Bir ara karnesi aldığına göre bizden de bir şeyler beklersin. Karne de aldığına göre, bir ara karnesi aldığına göre bizden de bir şeyler beklersin. Yankıcığım! Şu an yandı!
Yandı, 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 yandı.
Akıl.
Karne aldım. Karne aldım.
Ne? Karne geldi mi?
Evet geldi.
Aa, dur şu arkasını çevireyim de görmeyeyim. Arkadaşlar şimdi siz de merak ediyorsunuzdur. Zaten birkaç kişi de yazmış.
Ya ne merak ediyorlar ya.
Niye?
Ya bu zaten ilkokulda hepsi aynı oluyor.
Dur, hepsi aynı. Hepsi bir mi?
Hepsi çok iyi.
Nasıl hepsi çok iyi?
Herkese hepsi çok iyi veriyor.
Nasıl ya?
Bir öğrencinin bölümü farklı yani koşu falan. Bak herkes...
Ama bak notu var hocanın sana. Hocanın sana notu var. Onu okuyalım.
Hayır, bu da aynı. Herkes aynı bu.
Derslerinde gösterdiğin çaba ve kararlılığın iyi bir gelişim gösterdin. Bu güzel gelişimin devamını diliyorum demiş.
Ama bunu herkese aynı yazmış. Biz arkadaşlarımla karşılaştırırız hep aynı.
Allah Allah.
Hepsi aynı.
Öyle mi? Ne zaman bitecek bu aynılık peki?
Bir şey öğrenci. Ortaokulda yani bir sonraki sene.
Öyle miymiş?
Evet.
Herkesin aynı yani sınıftaki.
Ama ilkokul.
Yani Türkçe çok iyi, matematik çok iyi, fen bilimleri çok iyi, hepsi çok iyi, sosyal, yabancı.
Ama hepsi çok iyi. Ben kendi derecemi göremiyorum.
Öyle mi? Bak burada da var.
O yüzden sinir oluyorum.
Arkadaşlar Yankı evet biraz sinir oluyor. Çünkü kendi derecemi göremiyorum diyor arkadaşlar.
Evet.
Herkes aynı.
Hepsini bir vermişler. Yine de olsun ben senin...
Herkese 5.
Başarı durumunu görmek istiyor Yankı net bir şekilde.
Evet yani Yankı biraz ders konusunda biraz hırslı mı babam yani?
Yani. He?
<laughs> Hırslı galiba.
Hayır şey ya, o kadar çalışıyorum, görmem lazım onu.
Evet, o kadar çalışıyor, görmek istiyor.
Farkını gibi.
Fark görmek istiyor. Varsa farkı görmek istiyor.
Varsa evet.
Şu an göremiyor ilkokulda olduğu için. Hepsi aynıymış.
Evet.
Ben bunu bilmiyorum yani.
Bizim zamanımızda böyle değildi çünkü.
Değildi canım ya. Bizde bir tane 4 olurdu. iki tane 4 olurdu.
Tabii tabii tabii.
Yani yıkılırdın. O full beşli de böyle farklı gezerdi kardeşim.
Aynen.
Farklı yürürdü falan.
Tabii canım. Aynen.
Vallahi tebrik ediyorum seni karne için Yankıcığım.
Tebrik ediyorum anneciğim. Gösterdiğin çabadan
Tebrikler.
Teşekkürler ama
dolayı da.
Ne?
yani bu karne benim için çok değerli değil abi.
Niye olsun ya? Benim için çok değerli. Ben senin çünkü ne kadar çalıştığını biliyorum.
Benim için de çok değerli.
Yankı kitap okuyor arkadaşlar.
Evet.
Sizler de umarım okuyorsunuzdur. Hem de şu anda neyi okuyorsun sen? Yüzüklerin Efendisi.
Yok.
Yok ya neydi? Harry Potter, Harry Potter pardon.
Günlük test çözüyor.
Yeni başladım.
Günlük test çözüyor. Sınıf, okuldakilerin haricinde sınıf testler çözüyor.
Evet.
Derslerin ödevlerini de günü gününe yapar.
E,
Cuma'dan öde derslerin ödevlerini yapar.
evet.
Hafta sonunu rahat geçirir arkadaşlar.
Evet.
Vallahi tebrik ediyorum seni. Gel öpeyim o zaman babacığım. Bir de şuradan öpeyim. Mua.
Anneciğim ben de seni çok tebrik ediyorum. Öpeceğim.
Amazon uygulamasından kargonu canlı takip et. Uygulamayı hemen indir.
Birazdan.
Öyle. İyi bakalım. Bir hayırlı uğurlu olsun ya.
Yani ama ortaokula geçtiğinde benim için daha değerli.
Yani böyle.
Öyle mi olacak? Zaten ortaokulda şeyde başlıyor galiba.
Hı.
Teşekkür takdir.
Takdir.
Teşekkür takdiri kaldırıyorlarmış diye bir haber okudum. Seneye sana denk gelmiyor olabilir anneciğim.
Allah Allah.
Bu yıl son galiba.
Ya.
Öyle bir şeyler okudum ama bakalım.
Olabilir. Olabilir. Bir bakalım. O zaman şimdi sen karne de aldığına göre, bir ara karnesi aldığına göre bizden de bir şeyler beklersin.
Yani.
Ne?
Bizden de bir şeyler beklersin. Yani bir sürpriz, ufak bir hediye.
Sürpriz, karne sürprizi.
Bir de sen beklersin artık yani alıştın artık karne sürprizlerine <laughs> kardeşim.
Yani.
Yani diyor.
Ama şu karneden dolayı vermiyorum arkadaşlar sürprizi.
Doğal olarak.
Çünkü bu karnedeki herkes de aynı.
Evet.
Ama ben Yankı'nın kendi çalışmalarını bildiğim için, çabalarını bildiğim için, mesela kitap okumaya başlıyor, her gün düzenli okuyor.
Çabasını bildiğimiz için. Evet.
Onları bildiğim için ona karşılık ona veriyorum. Bir sürprizim var sana.
Tamam.
Güzel bir sürpriz.
Evet.
Benim değil yani.
Sürprizimiz.
Annenin de var sürprizimiz.
Ha ha.
Bunu bir kenara koy. O zaman şöyle yapacağız. Sürprizi sıcak, soğuk oynayarak bulacağız.
Tamam. Sen saklı mı?
Aa evet.
Saklayacağım. Sen şimdi yum buraya yum.
Sen <laughs> yumul anneciğim oraya.
Ama bakmayacağız, tamam mı? Hadi, hatta bence yatak odasına koş. Git yatak odasına yap.
Aa evet.
Yatak odasına yap. Git.
Ben kapıyı kapatayım mı?
Tamam, kapıyı da kapatabiliriz. Hop. Ben alacağım Yankı, seni çağıracağım, tamam mı?
Tamam.
Ya girmene gerek yoktu.
Gel. Gel.
Tamam dur.
Gel.
Bir dakika geliyorum. Heh.
Arkadaşlar size de şöyle ufaktan göstereyim ama hediyenin ne olduğunu göstermeyeceğim.
Evet evet evet.
Şöyle bir hediyemiz var.
Hı hı.
Şimdi bunun için çok güzel bir yer planladık. Tam buraya koyacağım.
Evet.
Yani bunun altına geldiğinde dur gösterme Selma, görmesinler.
Ay dur, hayır.
Oğlum durabilecek mi burada?
Duracak mecbur.
Ama nasıl duracak?
Bence durur.
Oğlum düşürüp bozmuyor musun?
Yok yok.
Bir dakika dur.
Şu araya koy.
Şuradan asabilirim ben bunu ya, dur.
Evet öyle bir şey yap.
Aynen. <laughs> Çok iyi olmadı mı?
Çok iyi oldu da.
Muazzam oldu.
Yani bilmiyorum.
Dur Yankı çağırıyorum şimdi.
Görür mü acaba?
Oraya bakma. Yok görmez görmez.
Tamam neyse.
Ben dikkatini bozacağım.
Tamam.
<clears throat> Sen şöyle geç. Sen şuraya geç, sen şuraya geç. Karşımıza geç. Yankıcığım. Gel bakalım. Hemen direkt başlıyorum oyuna bak. Hemen başlıyorum oyuna. Soğuk.
Soğuk.
Soğuk. Biraz sıcak. Soğuk.
Soğuk.
Sıcak.
Sıcak.
Sıcak. Şunu da sıcak.
Sıcak.
Birazcık soğuk. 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 Sıcaklaşıyor. Sıcaklaşıyor.
Sıcaklaşıyor.
Sıcaklaşıyor.
Sıcaklaşıyor.
Soğuyor.
Soğuklaşıyor. Sıcaklaşıyor.
Sıcaklaşıyor. Sıcaklaşıyor. Yandı.
Sıcaklaşıyor.
Alev aldı.
Aa, sıcaklaşıyor.
Alev aldı. Alev aldı.
Sıcaklaşıyor ya.
Alev aldı. Vallahi alev alıyor. Ulan yanıyor. Ortalık yanıyor şu anda.
Sıcaklaşıyor. Çok alev aldı hakikaten.
Ama bulamıyor. Bulaması çok zor.
Ay evet.
Çok zor.
Çok zor bir yer çünkü.
Uzaklaştı biraz. Biraz uzaklaştı.
Uzaklaşıyor.
Şöyle ortadan alayım şunu bari. Şu an bak adım adım git bence.
Bence de çok
Soğan yanıyor. Şu an kor halde. Alev alev yanıyor, bulamıyor. Hayır, orası uzak, soğudu.
soğuk.
Sıcak şu an yanıyor.
Soğuk. Sıcak sıcak sıcak.
Sıcak şu an yanıyor, yandı. Aşağıya baktı, soğudu biraz. Biraz soğudu.
Biraz soğudu.
Biraz soğudu. Ya soğuyor şu an, çok daha soğudu. Şu an yandı. Yine yandı.
Yandı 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 yandı.
Yine yandı. Her an görebilir.
Yandı.
Göremez. Yandı. Her an görebilir.
<laughs> Yandı şu an, evet.
Her an yandı.
Yanıyor.
Abi bakmadığın yönlere bakacaksın demek ki.
Sıcak sıcak sıcak.
Bakmadığın yönlere bakacaksın demek ki.
Çok sıcak.
Hayır, soğudu.
Soğuk.
Soğudu. Soğudu. Şu an soğuktasın yine.
Ya burada ne var?
Evet, yanıyor.
Yanıyor.
Yanıyor. Bakmadığın yönlere bak.
Sıcak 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 sıcak.
Bakmadığın yönlere bakması lazım.
Evet, farklı yönlere de biraz bakması lazım.
Şu an yanıyor. Yandı.
Yanıyor.
Yandı. Oğlum bakmadığın yönlere diyorum.
Sıcak sıcak.
Nerede olabilir?
Nereye bakmadığın bir yön söyle.
Yukarı.
Aa!
Dur, alamazsın orada.
O ne ya?
Alamazsın orada.
<laughs> Ya.
Alamazsın orada.
Aa, akıllı saat.
Akıllı saat.
Akıllı saat.
<laughs> Akıllı saat aldık arkadaşlar Yankı'ya. Karne hediyesi olarak.
Evet.
Hemen açalım mı?
Tamam.
Hadi bakalım açalım arkadaşlar.
Hadi açalım.
Never playing with you again!
Bir de bu saati niye aldık arkadaşlar? Yankı haftaya, önümüzdeki hafta Antalya'ya gidiyor tek başına. Kampa gidecek arkadaşlar Fenerbahçe Futbol Okulu'yla.
Hı hı.
Dolayısıyla Yankı ile iletişimde kalmamız için telefon için yaşı şu an uygun değil. O yüzden saat aldık arkadaşlar. Tabii biz bunu biraz açtık alana kadar. Hat aldık çünkü içine. Artık telefon numaram var bu arada.
Evet.
Telefon numara annenin numarasının bir tık değişiği.
Evet.
Evet. Hoppa. İşte saatin burada.
Huhu. Yankı. Mavi mavi.
Açalım mı bir? Açalım mı bir?
Aa, tam kıyafetine de uygun Yankı. Mavi mavi.
Arkadaşlar görün, şöyle bir ekranımız var. Biz bunu dediğim gibi açtık, hazırladık.
Ama ben bak.
İstersen gel koluna bir takalım. İstersen sola takalım.
Dur sol.
Aynen. Şöyle. Şarjı da az bu arada arkadaşlar. Biz çünkü biraz Selma ile aldığımızda biraz bayağı bir kullandık, denedik, test ettik. Görüntülü bile arayabiliyorsun Yankıcığım.
Evet.
Şimdi zaten aramaları falan göstereceğiz. <clears throat> Sen de şok olacaksın telefonun. Yani telefonun değil de saatin çalacak bildiğin. Hazır mısın? Bekleyin şimdi. Çok güzel bu arada. Hani özellikle...
Yankı çok güzel.
Sohbet yeri de var. Kamera, galeri.
Dur, dur şimdi. Her şeyini ayarladım ben.
Oo.
Uygulamamızı falan da kurduk. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuradan göstereyim. Numara görünmez diye tahmin ediyorum. Bakın. Şöyle numarasını kapatayım. Bakın Yankım diye kaydettim.
Evet.
Yankı görüyorsun kardeşim. Arıyorum seni şimdi.
Aa, bu şey rüyaya
Bekle. Evet, Rüyayı da ekledik. Anneni babanı Rüyayı da ekledik. Arkadaşlarını da ekleyebiliyorsun. 8 kişiyi ekleyebiliyorsun. Arıyorum seni. Şöyle arkadaşlara doğru tut bakalım ne olacak. Bir görelim. Bir çıkalım buradan. Heh. Şu an Yankı'yı arıyorum arkadaşlar.
Ara. Bakın telefonu şu an bakın. Şu an telefon birazdan çalacak.
Wow. Bakalım hemen buraya.
Aha.
Dur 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 dur.
İçeri geçiyorum, dur.
Alo.
Babacığım ne yapıyorsun ya?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyi, duyabiliyor musun beni? Rahat mı?
Evet, rahat.
Vallahi. Çok iyi değil mi lan?
Evet, çok iyi.
Bir şey söyleyeceğim, çok artistik yalnız ha.
Ne?
Telefon var oğlum. Saat var, elinde saatle telefonla konuşuyorsun ya.
Evet. İlginç.
Bir şey, ajan gibisin, yemin ediyorum, ajan gibisin.
<laughs>
Aynı bir ajan gibi değil mi ya?
Evet.
Telefonundan konuşuyor arkadaşlar. Bir de görüntülü varmış yani. Orayı da bak şuradan deneyeceğiz. Sen şimdi buradan kişileri aç bakayım. Nereden açtın? Heh, babam diyor mesela. Babasını bakın arkadaşlar. Arama çıktı babayı tıklayınca. Görüntülü arıyor şu anda.
Aa, düşük.
Aa, şarjın olmadığı için. Aramıyor mu? Şarj olmadığı için.
Ben bu arada adım sayar bile var bak.
Vallahi.
Adım sayıyor.
Arkadaşlar bakın görüyorsunuzdur. Burada bakın adım sayıyor. Kalori hedeflerini falan sayıyor. Sporcu adamın tabii ki de böyle bir.
Eğlence mi?
Eğlencede ne varmış?
Oyunlar falan mı var acaba?
Aa ya.
Aa, bunu da şarjı olmadığı için gösteremiyoruz arkadaşlar.
Aa.
Ama güzel bir saat gerçekten. Özellikleri de bol. Sevindin mi babacığım?
Evet, ben çok seviyorum.
Gerçekten mi? Artık bizi istediğin zaman arayabilirsin. Biz de seni arayabiliriz. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim.
Evet.
Bunu da özellikle velilere söylüyor olayım.
Hı hı.
Bunun bir uygulaması var. Benim telefonumda kayıtlı.
Hı hı.
Selman telefonunda kayıtlı.
Hı hı.
Sadece biz yapabiliyoruz ve biz telefonu bu telefondan saati yönetebiliyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Yankı'yı mesela nerede olduğunu şu anda mesela bakın şuradan konumdan Yankı'nın nerede olduğunu, evini, barkını, her şeyini görebiliyorum.
Evet. Nerede olduğunu.
An be an bütün adımları takip edebiliyorum.
Evet.
Onun dışında sohbeti yine sadece bizlerle yapabiliyor ve eklediğimiz arkadaşlarıyla yapabiliyor. Yankı sadece sesli not atabiliyor haliyle klavyesi olmadığı için.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında söyleyeceğim işte acil numaralar ekliyoruz. Mesela oldu, acil bir durum oldu.
Hı hı. Acil aranması.
112 otomatik haber gönderiliyor falan.
Ha, evet.
Yine bu operatörün de özellikleri olan şeyler var. Alarm kurabiliyorsun. İstediğin saatte kalkmak istediğin saatte.
Ala, biliyorum.
Adım sayarım var. Mesela okul zamanını buradan otomatik ayarlıyorum arkadaşlar. Okuldayken telefon açılmıyor.
Açılmıyor.
Okul saati bittiği zaman telefon kendini tekrardan açıyor. Yani Yankı bunu zaten okuluna götürecek ama çantasında tutacak okul saatlerinde.
Evet.
Çünkü zaten yasak.
Okuldan geldi. Yasak zaten.
Evet.
Aynen öyle. Öyle yani arkadaşlar. Umarım Yankıcığım beğenmişsindir. Seni tekrardan tebrik ediyorum babacığım.
Tebrik ederim anneciğim. Güle güle kullan saatini.
Önümüzdeki günlerde Yankı'nın valizini hazırlayacağız. Ayakkabılarını bir temizlikte elden geçireceğiz. Çünkü şeye gidecek.
Evet.
Antalya'ya gidecek. Öyle deli dolu videolar gelmeye devam edecek yani sizlerle olacak arkadaşlar.
Ama ben de sıcak.
Aynen. Hadi bakalım sen anneciğim hem duygu düşüncelerini söyle son kez hem de <clears throat> arkadaşlara belki bir mesaj vermek istersin.
Sen bay bay yap.
Yani ortaokul karnesi benim için daha şey olacak, daha önemli olacak.
Hı hı.
Ama bu da bir başarı olduğu için sonuçta kendime de tebrik ediyorum.
Tabii ki. Oo, biz de tebrik ediyoruz.
O zaman Yankıcığım ne diyoruz arkadaşlara?
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.